Evet Ahmet abi, bu nalların da çeşitleri var değil mi?
Var. Şu arazide kullanılan, toprakta kullanılanlar. Şurada çarşıda, asfaltta kullanılanlar.
Bu gezilen atlardaki kullanılan bu sağ elinizdeki değil mi?
Gezer atlarda kullanılan bu. Çalışan atlarda kullanılan bu.
Hmm. Ben şimdi hep, hep bunu e, biliyordum nal olarak. <laughs> Diğerini nal deyince ben de bir şaşırdım. E, hep bunu öğrenmişizdir nal diye. Ama şunu görünce dedim ki bu nasıl bir nal olur? Evet, bu arazide kullanılan arkadaşlar.
Evet, arazide kullanılan.
Tarlalarda, arazilerde kullanılan nallar ve bayağı da ağır. Bu da e, gezi atlarında kullanılan nallar.
Evet.
Ahmet abi bunları el emeği, göz nuru, e, ciddi bir emekle kaç senedir yapıyorduk Ahmet abi bu işi? altmış dedik değil mi? altmış yıldır Ahmet abi bu nalları yapıyor. Ama Ahmet abiden sonra gelecek nesilde maalesef bu el işçiliğini yapacak e, insanlar yok. Meslek azalıyor. Üzücü ki e, yani değil mi?
Neyse.
Gençler istemiyorlar bu işi yapmayı. Peki Ahmet abicim, çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Sağ ol. Ben de teşekkür ederim.
Emeğinize, elinize sağlık.
Allah razı olsun.
Kolay gelsin.
Sağ ol.